İskenderun'da 14 rezerv alanında çalışmalar sürüyor. Kaymakam Murat Sefa Demiryürek, 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremin ardından, İskenderun'da hak sahipleri için 14 rezerv alanında konut ve işyeri yapımının başladığı, çalışmaların devam ettiğini duyurdu.
İskenderun'da Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından rezerv alanı olarak ilan edilen bölgelerden birindeyiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından ilçe genelinde ilan edilen 14 rezerve alanından birinin İskenderun'da bulunduğunu belirten Kaymakam Murat Sefa Demiryürek ilk etap çalışmalarının ise İsmet İnönü Mahallesi'nde bulunan ve Körfez blokları olarak bilinen bölgede başladığını, bu etabın müteahhit tarafından 31 Aralık'a kadar tamamlanacağını ve konutların teslim edileceğini vurguladı.
İskenderun'da İsmet İnönü Mahallesi'ndeyiz. Körfez blokları diye de bilinen bir bölgedeyiz. İskenderun'da Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından ilan edilen 14 rezerv alanımız var. Bu rezerv alanlarda inşaat çalışmalara başlamış durumdayız. Mustafa Kemal Mahallesi, İsmet İnönü Mahallesi, Denizciler Mahallesi, Numune Mahallesi başlanılan alanlara tekabül ediyor. Toplam 424 dönüm alanda inşaat çalışmaları sürecek. Üretilecek konut sayısını sizlere vermem gerekirse, daha önce bu rezerv alanlarda yer alan 4154 konut yerine inşaat çalışmaları sonrasında 4714 konut üretmiş olacağız. 221 adet iş yerimiz var rezerv alanlarda. Şu andaki inşaat çalışmaları sona erdiğinde 247 konut iş yerini vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Bu örnek çalışmalardan bir tanesi, sizlerin de gördüğü üzere 276 adet konut var. Burada 9 adet iş yerimiz var. Görsellerimiz şurada gördüğünüz üzere. Buradaki sözleşme tarihimiz 3 Mayıs. 3 Mayıs'ta iş yerini alanı teslim etmişiz müteahhit firmaya. Müteahhite idare tarafından tanınan süre 31 Aralık'ta sona erecek. 31 Aralık'ta biz burada nasip olursa konutlarını, vatandaşların konutlarını ve iş yerlerini TOKİ olarak müteahhit firmadan teslim alacağız. Dediğim gibi 14 farklı bölgede çalışmalarımız devam edecek.